Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, sizlerle Croy Spor kanalında yepyeni bir videoya başlamış bulunuyoruz. Crartrise'de Bedwars oynuyoruz. Zaten bildiğiniz gibi değişmiyor genelde. Ee, evet. Arkadaşlar yani bu da bir el olacak. Ben bir el çekiyorum genelde çok uzun olunca hem yer kaplıyor P C'de hem de e, YouTube'a atılma süresi uzuyor. Ben bunu sevmiyorum. Uzaması biraz rahatsız edici açıkçası. Yiyelim Gapple'ımızı. Çok iyi oynayan bir kardeşimize benzemiyor zaten. S P atacağım birkaç tur. İnşallah bu arkadaşımıza, kardeşimize. Çıktı mı? Atmadı, tamam. Arkadaşlar biraz lag var. Birkaç kez öldürelim. on kez falan. O vurabildi. Güzel. Neyse çok bir şey değil de. Yani arkadaşlar S P atıyorum diye kızmayın bana. Biz de bir sıralama kasmaya çalışıyoruz. Hit kaçırdım resmen. Neyse biz de sıralama kasmaya çalışıyoruz. Hani böyle çok ciddi değil de ekip mekip yok. Böyle sadece bir çalışma yani. Bugün mouse biraz kırıldı. Yani birazcık böyle bozuk. Bu arkadaş oynamayı pek bilmiyorsun. Çok S P atmayacağım, faydalanmak gibi olmasın. Tamam artık kıralım. Şöyle gel kardeşim. Neyse. <laughs> Biraz havalı keselim dedik de. Boş ver. Blok kit falan çok uygulayamıyorum. Açık söyleyeceğim. Açık konuşayım. Hani böyle en buna bile pek uygulayamam yani. Yapabildiğim bir şey değil. on kere kill kastık bundan da güzel bir şekilde. Yan base'e gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah yeni güzel bir videomuz çıkmış olacak. Bu arada e, Ali Reis bir shader arıyordu en son. Hatta bugün videosunu atmıştı ama silmiş. Neden bilmiyorum tam olarak. Nedeni tam olarak ben de bilmiyorum açıkçası. Ee, sorup öğrenirim bugün ben. Belki birazdan o da katılır. Müsaitse gelecekti zaten. Şöyle hemen eşyalarımızı tekrardan kuşanalım. Arkadaşlar içerik fikirleriniz varsa alırız yani. Açığız bu konuda. Ee, şu şekilde maviye gidelim. Eğlenceli oluyor. Ben full Çapraz oynuyorum. Allah. <laughs> Unutmuşum ne yaptım. Bir saniye. Evet, geldim. Kusura bakmayın biraz bölmüş gibi oldu. Ufak bir işim çıktı da kusura bakmayın. Şöyle turuncuya doğru gidelim. Ufak bir sürtüşme çıktı sanırım chatte. Arkadaşlar yani mübarek Ramazan, kavgaya hiç gerek yok. Köpek gibi aynı. <laughs> Chat'e bakın. Yani siz göremiyor olabilirsiniz. Ekran biraz yarım gözüküyor diye biliyorum. Ya tam gözükmüyor olabilir. Öyle yazdı adam yani. Mavi öyle yazdı. Şöyle şu adamı gözükmeden gidelim. İnşallah. Görmediler. Neyse. Şöyle bir jump yapalım. Kıralım. Bakalım gelmiyor, tamam. Güzel. Atalım bunları bu şekilde. kırk olsun, bir ateş topu alalım. Ortaya doğru gidelim. Bu arkadaş biraz iyi oynuyor sanırım. Maviden aldığım duyumlara göre chatte yazıyordu bayağı bir şey. Ee, arkadaşlar önerebileceğiniz mouse var mı ya? Ben Logitech, Logitech demişim, şey kullanıyorum. M S I G M sıfır sekiz Clutch diye bir mouse kullanıyorum. Yani çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. Elle tam kavrayamıyorsun elinle. Oha. Gelişmişler. Çıkalım abi, bu tur zaten bitecek. Hepinize iyi akşamlar dostlar.